Ya Kuddüs esması örnek veriyorum, çekiyor. Adam Ya Kuddüs esması çekiyor. Akşam evde. Sofra kuruldu. Besmelesiz oturdu. Elini yıkamadı. Besmelesiz oturdu. Aa, görüyor musun bizim komşunun kocası böyle şey yapmış. Lap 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 lap. Hemen Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs.
Ay hocam ya.
<laughs> Anladın mı? Ya masada hem dedikodu yiyorsun hem yemek yiyorsun. Sonra otur ya. Öyle değil abi. Bak böyle bir şey değil. Dinle alay bu hem kendinle alay etmektir hem kendini kandırmaktır. Bu insanın mitemonu yapar, yalancı yapar. Şimdi oturduğun yerde yemek yiyip dedikodu yapıyorsun, sonra gidiyorsun ya Kuddüs çekiyorsun. Ya arkadaş, önce dedikoduyu kesmen gerekiyor. Ben şikayet çok eden insanın mizacı kaydığını gördüm. Mizacı kayan adam çok kilo alır. Ben bir hocadan duydum ya Kuddüs esması zayıflayabiliyorsun. Ya bırak ya, ben yaptım olmadı. Sen hocaya kızmıyorsun, Allah'a kızıyorsun.
Kesinlikle.
O zaman olmadı değil. Anlatıyorum sana. Sen burada oturuyorsun. Tuğba bak ne oldu gördün mü, bunu yapmış falan. Hemen bir saat müzik içi gelince ya Kuddüs ya. Olmaz abi böyle bir şey. Bu kendini kandırmak, Allah'la alay etmektir. Ne yapması gerekiyor? Ben zayıflamak istiyorsan önce ağzını tutacaksın. Ağzını tutmaktan kastım yemekten değil. Ne kadar çok yemeği kessen de arkadaşım, ne kadar çok diyet yapsan da muhakkak ki beyan sihirdir diyor Peygamber Efendimiz. Güzel konuşursan güzel sihirlersin. Önce mizacını kontrol et. Kilo vermek mi istiyorsun? Sigarayı bırakmak mı istiyorsun? Alkolü bırakmak mı istiyorsun? Uyuşturucu bırakmak mı istiyorsun? Bilinçaltı çalışması yalan. Dibine kadar yalan. Paran çok varsa git yalanla uğraş. Ağzını tutmayı öğreneceksin güzel kardeşim. Yani nedir bu? Birincisi, hayır demeyi bilmeyen ve kendi kul hakkına giren insan çok kilo alır.
Korktum.
Arkadaşlar kilo vermek istiyor musunuz? Şikayet etmeyi keseceksin. Kendi kul hakkına girmeyi keseceksin. Gıybeti keseceksin. İlk etap gıybeti kes.
Tek başına. Evet.
İstediğin kadar ekmeği kes. Gıybet eden insan eti yemiş gibidir. İstediğin kadar ekmeği kes.
Ay.
İstediğin kadar diyet yap. Gıybet ediyorsan, kendi kul hakkına giriyorsan, hayır demeyi bilmiyorsan, bak 4 tane aşama sayayım ben size. 1. Gıybeti kes. 2. Şikayeti kes. Şükrü arttır. 3. Boğaz çakrası. Kendini ifade etmekte zorluk yaşayan insan kilo alır. Kendini ifade ederken yanlış anlaşılmaktan korkan insan kilo alır ya da hastalıkları çok artar. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü en önemli şey. Suyunuza, yemeğinize bir kere Tarık Suresi okuyun.